Her ergometre antrenmanından sonra muhakkak bakın günlük kullandığımız ıslak mendiller özellikle antrenmandan sonra ergometrenin topaç ve ray kısmını temizlemekte çok etkili. Bunu muhakkak alışkanlık haline getirmeniz gerekiyor. Ayrıca şu önemli bir husus. Normal antrenman aralarında biliyorsunuz topacın tutamak yeri var. Bu tutamak yeri antrenmanlardan sonra değil, ara setlerde dinlenmek içindir. Genel antrenman bittiği zaman ergometreyi kaldıracağınız zaman bu topacın tamamıyla serbest bırakılması lazım. Çünkü eğer bunu sürekli burada tutar ve ergometreyi bırakırsanız gün boyu alttaki lastiği sürekli gergin halde tutacaksınız. Dolayısıyla o lastiğin deformasyonunu hızlandırmış olacaksınız. Dolayısıyla topacı antrenman bitiminde serbest bırakıp